Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzeller güzeli Cemre Baysel'den en güzel görüntüleri sizler için hazırladık. Cemre Baysel, Ramo, Sol Yardım ve Bahtoni gibi dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Cemre Baysel'den en güzel karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.